İç Anadolu, Kırıkkale'nin Çerikli ilçesi. Osman bu yaz 15 koyununu kurtlara kaptırmış. Bu yaşam mücadelesinde köpekler devrede, bekçi olarak. Sürüye yeni katılan köpek daha fazla kayıp verilmesini engelleyebilir. Yazın geri kalan günlerinde o da sınav verecek. Koyunların gündüz sıcağında hareket etmesi güç. Bu nedenle sürüyü gece otlatmak gerekiyor. Ancak gece tehlikenin en fazla olduğu zaman. Sürülere saldıran kurtların ender de olsa tek seferde çok sayıda koyunu öldürdüğü biliniyor. Bu kayıplar kurtlara karşı düşmanlığın artmasına neden oluyor. Oysa kurtlar önlerine çıkan fırsatı değerlendirmek zorunda. Evcil koyunlar kurtlar için kolay hedef. Zor olansa insanlar gelmeden önce bu avı tüketmek. Bu çoğu zaman mümkün olmadığı için insanlar kurtları yiyebileceklerinden fazlasını avlamakla suçluyor. Anadolu'nun birçok bölgesinde yerel halk kurtların iyi koku almadığına ama görme duyularının çok gelişmiş olduğuna inanıyor. Oysa koku alma kurtların en güçlü duyusu. Kurtlar açık arazide geceleyen bu koyun sürüsünün kokusunu kilometrelerce uzaktan alabilir. Sürüyü ve çobanı uzun bir gece bekliyor. Saatler sonra köpekler beklenen ama istenmeyen ziyaretçilerin kokusunu alıyor. Yalnızca el fenerinin ışığıyla neler olup bittiğini kestirmek güç. Ama köpeklerin sakinleşmesi kurtların şimdilik uzaklaştığı anlamına geliyor. Bu kez köpekler tam zamanında harekete geçti ve sürpriz bir saldırı önlenmiş oldu. Bunda yeni köpeğin katkısı da olabilir.
Sürü güneş yükselene kadar burada kalacak ve sonra köye dönecek. Gün boyunca dinlendikten sonra akşam yeniden otlaklara doğru yola çıkacaklar. Bu rutin kar yağana kadar devam edecek ve her gece aynı tedirginlik, aynı heyecan yaşanacak.